Şimdi adamlar C'yi alam oradan desek B'ye tam ortasına iniş yapsak. Uçak savar muhabbetimiz olabilir. Orada bizim adam varmış. Şuradan bir şey geliyor. Buna snap atabiliriz kafasına kafasına. Uçak savar var mı? Uçak savar yok gibi. Uçak savar yok gibi beyler. Acayip bir yayın, evet evet. Hiçbiri diyemedi. Hiçbiri diyemedi. Hiçbiri. Yani o zaman niye bana orada o artı şeklinde bana orayı gösteriyor ki? Madem vuramayacaksın. Balistik bilgisayar kardeş. Madem vuramayacaksın bana gösterme orayı. Ya Nightbot. <laughs> Ulan gene biraz geldi o. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Beyler bir rakibimiz var şu an. Bir rakibimiz var, o da şu. Bize şu an risk oluşturuyor. Bunu öldürebilirsek... Aa, başka biri daha geldi şu an. Yok, bu değil. Şu an bizim sıkıntımız bu. Şu an tek sıkıntımız bu. Bu adam buraya gelmese denerdim şu an A'ya inmeyi. Hatta bir tane daha geliyor. I am the bahtsız bedevi. Oğlum ne kadar yukarı gidiyorsun ya, artı orada mı? Bu oyun beni öldürecek ya. Vallahi bu oyun beni öldürecek. Hadi buyur. Havadan havaya mı olsa yedim ben bu adamı. Havadan havaya olsa yedim ben bunu. Balistiği kapat babuş.
Yok mu peki şöyle bir denememiz? Allah Allah, benim flaplarım açıkmış lan. Motor bey kızdı, evet. Woo! Yallah bruda. Bruda. Aha! Beklediğim an geldi. Bir tane kafamıza yememiz var gibi. Şu değil mi o? Şu. Şimdi son 50 roket. Buraya kritik mi? Kırdın beni goddammit. Aha, biri gitti. 12. Şimdi bunu da vurursam inmeye gidiyorum beyler. Bunu da vurursam inmeye gidiyorum. Hadi oğlum. Hadi be, yemedi. Yemedi. Yiyeceği de ama yemedi. Abi hadi be. Bir şey diyeceğim. Olmaz mı be beyler?
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Abi uçak var. Ya oğlum. <laughs> Ya biz bunu niye yapamıyoruz ya? Ya bir kere şartlar bir uyusun bana ya. Ya şu şartlar bir kere uyusun be abi. <laughs> Gidiyorum.
<laughs> Gidiyorum bir saniye. Lan yakıt bitiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abi durmuyor ki. Zemin sıkıntılı. Yakıt bitiyor. <laughs> Allah'ım yardım et.
Düşmanı daha fazla baskı altına almalıyız. Kazanıyorlar.
Vallahi fren yaptım şu an. Oğlum 30 saniye yakıt var. Lan buradan kalkıp uçak savar vurmadık mı?
Müttefik kuvvetler bir bölgeyi işgal etti.
Görev tamamlandı. <laughs> Görev başarıyla tamamlandı. Son bir saniye yakıt var ve yakıt bitti. Şimdi ne olacak derseniz bir sonraki bölümde arkadaşlar bunu paylaşacağız. Demek ki ne biraz yakıtı biraz fazla <laughs> koymak gerekiyormuş beyler. Ama yaptık. Ama büyü bozuldu, yaptık. Alkış.